Merhaba arkadaşlar, bu bizim ilk videomuz.
Bir başladı. Bir.
Benim ismim Yağmur. Kardeşimin ismi de Güneş. Şimdi aylarca biriktirdiğim kumbarayı sizlerle beraber açacağız. Benim tahminim burada bin lira. Annemin tahmini beş yüz lira.
Bugün amcanın şimdi
Amcamın tahmini iki bin lira. Babaannemin tahmini dört yüz lira. Babamın tahmini de altı yüz lira.
akıyoruz ya.
Bakalım kim kazanacak? En yakın tahmini bulan kazanır. Bu videomuzu zaten böyle adlandırıyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, o zaman vakit kaybetmeden kumbaramızı açalım. Tabii ki de yanlarından kesik alacağız ama bunu bir büyüğünüzden yardım alın. Ben de bir büyüğümden yardım alacağım. Elim kesilebilir. Arkadaşlar ben bu paraların hepsini sayamayacağım. Yine amcamdan yardım alacağım. Amca gelir misin buraya? Çünkü gerçekten bayağı para var.
Hadi bakalım.
Ee, ben onları sayayım o zaman.
Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Ka- kağıt paralar, kağıt paralar, kağıt paralar bende.
Kim kazanacak? Kim kazanırsa onun olacak.
Tamam mı? Demirleri hep on, on lira on lira yap, koy kenara, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi hızlı ol.
Evet tamam. Arkadaşlar bir.
Burada beş yüz kırk lira var.
beş yüz kırk lira.
beş yüz kırk bir, beş yüz kırk iki, beş yüz kırk üç, beş yüz kırk dört, beş yüz kırk beş, beş yüz kırk altı, beş yüz kırk yedi, beş yüz kırk yedi lira seksen kuruş.
Ha ya, bin lira dedim.
Sen de kazanamadın. Ee, kim kazandı? Kim altı yüz lira demişti?
Ee, galiba babam yedi yüz lira demiş. Ha yok.
yedi yüz lira, altı yüz lira demişti baban herhalde.
Evet, babaannem de yedi yüz lira demişti.
Dış ses yedi yüz lira mı dedi?
Evet, dış ses yedi yüz lira dedi.
Ama baban altı yüz lira demişti galiba. Onu videonun başını izleyince öğreniriz. Ya baban kazandı ya da babaannen kazandı.
Aynen arkadaşlar ya, ben kazanamadım.
Çak.
Videoyu durdurup kimin kazandığını siz bakın, aşağı yorumlara da yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eminim ki beğenmişsinizdir. Bize destek olmayı unutmayın. Bu ilk videomuzda çok heyecanlıyım. Kaç takipçimiz olacak? Daha buraya videolar gelecek. Ben amcamı kışkırtmalar yapacağım. Çok kötü kışkırtmalar yapacağım. Beklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.